Arkadaşlar bugün çatapat yapımını göstereceğim. Bilirsiniz ya, böyle vurursun ses çıkar. Ses bombası yani. İlk şöyle bir kağıdınız olacak. Benimki A4 mü tam bilmiyorum. Sizinki A4 olmalı. Şimdi ilk ben size göstereceğim. İlk bir şöyle yapayım. Şunu yapıyorsunuz. Şöyle ilk katlıyorsunuz orayı. Ondan sonra o yeri, o işlemi şuraya yapıyorsunuz. Öbür yere. Yapıyoruz şu an. Nasıl ses çıktı oğlum öyle? Şöyle ben yaptım. Şu şekli alacak. Ondan sonra şurası var ya, şura. Oraya da aynı işlemi yapıyorsunuz yukarıya yaptığımız gibi. Yapalım. Oldu. Dur. Oranız eşit olmayabilir. Bir şey olmaz. Ondan bir şey olmuyor. Sadece şekli bozulabilir. Ama gene patlıyor. Şu şekli almalı. Altında yaptık. Ondan sonra şöyle var ya. Şunu şöyle katlıyorsunuz. Yapalım biz. Tamam oldu. Görüyorsunuz. Şu şekli almalı. Biz şöyle yaptık. Şöyle yap. Böyle katlıyorsunuz. Gene eşit olmayabilir. Bir şey olmaz. Ondan sonra böyle ya. Şöyle yapıyorsunuz. Evet. Şöyle yapıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Yaptığınız gibi. Şöyle böyleydi ya. Şu yani böyleyken şöyle şöyle açıyorsunuz böyle. Ters çeviriyorsunuz. Şöyle o yaptığımız şeyi ilk başta yaptığımız gibi şöyle yapıyorsunuz. Şöyle kıvırıyorsunuz. Bunu da aynı yere yapıyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Ondan sonra bu şekli almalı. Ondan sonra bunu geri katlıyorsunuz ve çatapatımız olmuştur. Şimdi bakalım oldu mu? Deniyoruz. İlk başta olmuyor. Çok ses çıkmıyor. Ondan sonra bakın. Şimdi ses çıkacak. Geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir de yapalım, videomuzu bitirelim. Tamam oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalıma abone like atmayı unutmayınız. Bay bay.